Logo Start üçte çek ve senet girdisi için çek senet modülünü kullanabilirsiniz. Çek senetler modülünde çek ve senetler kısmına geldiğimizde bu alanda elimizde olan ya da vermiş olduğumuz müşteri çekleri, müşteri senetleri, kendi çeklerimiz ya da boş senetlerimizi görebiliriz. Peki bu çek senet girişini nasıl yapacağız? Çek senet modülündeki bordrolar alanına girdikten sonra alt kısımdaki çek giriş, senet giriş ya da çıkış eylemlerini seçerek ilerleyebiliriz. Örneğimizde çek girişiyle ilerleyelim. Bir çek aldığımızı varsayarak ekle dedim. Gelen ekranda çeki aldığım cari kart Yunus Zengin olsun ve buradan da sağ tuşa tıklayarak müşteri çeki alanını seçelim. Bu alanda müşterinin çeki verdiği vadeyi dikkate alarak geldim bir seçim yaptım. Yine bu çekin asıl sahibinin kim ise seç-, seçimini yapabilirim. Seri numarasını yazabilirim. Buna ait T C kimlik bilgisini yazabilirim. Yine çekin tutarının yüz elli bin T L olduğunu varsayalım. Banka bilgisini yazabilirim ve herkese benzer diye bilgiyle tamamlayabilirim. Geldim özete bilgi yazıp kaydet dedikten sonra ilgili çek ekranıma yansıdı. Eğer bu çek bir sıra çekse, yani birden çok çekten oluşan bir çekse aynı döngüde tekrar müşteri çeki ekle diyerek ekleyebilir ya da ilgili kaydın üzerinde sıra çek senet diyerek bundan beş tane daha oluştur ve her ayın otuzuna diyerek hızlı bir şekilde aslında aynı çekin benzerlerinde vade tarihi sadece değişikliği yapıp seçmem de mümkün. İlgili çek girişten sonra varsa açıklama bölümünde açıklamalar yazabilir. Yine çekin toplamını, kaç tane kayıttan oluştuğunu veya buna bağlı ortalama vade gün bilgilerini alt kısmına görebilmekteyim. Kaydet dedikten sonra oluşan çek üzerinden sağa tıklayıp yaz diyerek bu çekin teslim edilmesi veya alınması durumundaki bordro bilgisine de ulaşabilmekteyim.